Merhaba, bu videomuzda temel hukuk bilgisi kapsamında anayasa hukukumuzu anlatmaya devam edeceğiz. Bugünkü konumuz milletvekili sıfatının kazanılması ve sona ermesi. Videomuzun içerisinde sırasıyla şu başlıklar olacak. bir. Milletvekili sıfatının kazanılması. iki. Milletvekili sıfatının sona ermesi ve düşmesi. üç. Düşme nedenleri. dört. Milletvekilliği ile bağdaşmayan işler. Anayasamız milletvekili sıfatının seçimle kazanılacağını öngörmektedir. Bu nedenle milletvekili seçilen kişinin and içmesinin bu sıfatı kazanma açısından bir önemi yoktur. And içme, seçilen milletvekilinin meclis çalışmalarına katılabilmesini sağlar. Seçilme anı ise oy verme işleminin bittiği andır. Oyların henüz sayılmamış olması seçilen milletvekilini etkilemez. Oyların sayılması ve seçim kurullarınca beyan edilmesi geçmişe etkili olarak hüküm doğurur. Bu husus seçilen milletvekilinin yasama dokunulmazlığından faydalanmaya başlama anının tespiti açısından önemlidir. Şimdi milletvekilliğinin sona ermesi ve düşmesine bakalım. Milletvekilliğini sona erdiren ilk neden seçimlerdir. Bir milletvekili yeniden aday olursa ve tekrar seçilirse milletvekili sıfatı devam eder. Ancak aday olmaz ya da seçilemezse milletvekili sıfatı sona erer. Sona erme anı açısından ise eğer normal seçim dönemi değil de meclisin ya da Cumhurbaşkanı'nın aldığı bir seçimlerin yenilenmesi kararı varsa milletvekilliği yeni meclisin göreve başlamasına kadar devam eder. Seçimle sona ermez. Normal seçim dönemiyle seçim yapılmışsa milletvekili sıfatının ne zaman sona ereceğine ilişkin anayasamızda bir hüküm yoktur. Doktrindeki ağırlıklı görüş ise yine yeni meclisin göreve başlama anına kadar devam edeceği yönündedir. Milletvekilliğinin düşmesi kendiliğinden olabileceği gibi meclis kararıyla da olabilir. Şimdi düşme hallerine bakalım. bir. İstifa. Bir milletvekilinin istifası Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nun kabul edilmesine bağlıdır. Genel kurulca kabul edilmeyen bir istifa hüküm doğurmaz. iki. Kesin hüküm giyme. Milletvekilinin düşmesi, milletvekili hakkında seçilmesine engel olacak bir suçtan verilen kesin bir mahkeme kararının genel kurulda okunmasıyla olur. Ayrıca bir oylama yapılmaz. üç. Kısıtlama kararı. Seçilme şartlarından biri de kısıtlı olmamaktır. Bu nedenle bir milletvekili kısıtlanırsa seçilme yeterliliğini yitirir. Düşme anı ise yine bu kararın genel kurulda okunması anıdır.
dört. Milletvekilliği ile bağdaşmayan bir görev veya hizmeti sürdürmekte ısrar etmesi. Anayasamızda milletvekilliği ile bağdaşmayan işler sayılmıştır. Bu görev ve işleri yapmakta ısrar eden milletvekili hakkında ilgili komisyonda bir tespit raporu düzenlenir ve genel kurulda yapılan gizli oylama ile milletvekili hakkında milletvekilliğinin düşmesi kararı verilebilir. Bağdaşmayan işleri az sonra anlatacağız. beş. Devamsızlık. Meclis çalışmalarına özürsüz veya izinsiz olarak bir ay içerisinde toplam beş birleşim günü katılmayan milletvekilinin milletvekilliği düşmesine meclis üye tam sayısının salt çoğunluğuyla karar verilebilir. altı. Cumhurbaşkanı seçilme. Cumhurbaşkanı seçilen milletvekilinin vekilliği sona erer ve sona erme kendiliğinden olur. yedi. Cumhurbaşkanı yardımcısı ya da bakan olarak atanma. Bir milletvekili Cumhurbaşkanı yardımcısı ya da bakan olarak atanırsa milletvekilliği sona erer. Yine bu sona erme de kendiliğinden olur. Şimdi milletvekilliği ile bağdaşmayan işlere bakalım. bir. Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleri yürütme organının yani hükümetin teklif, atama veya onamasına bağlı resmi veya özel herhangi bir işle görevlendirilemezler. iki. Meclis üyeleri devlet ve diğer kamu tüzel kişilerinde ve bunlara bağlı kuruluşlarda devletin veya diğer kamu tüzel kişilerinin doğrudan doğruya ya da dolaylı olarak katıldığı teşebbüs ve ortaklıklarda görev alamazlar. üç. Milletvekilleri özel gelir kaynakları ve özel imkanları kanunla sağlamış, kamu yararına çalışan derneklerin, devletten yardım sağlayan ve vergi muafiyeti olan vakıfların, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşlarının, sendikalar ve bunların üst kuruluşlarının ve katıldıkları teşebbüs veya ortaklıkların yönetim ve denetim kurullarında görev alamazlar. Bunların vekili olamazlar. dört. Milletvekilleri herhangi bir taahhüt işini doğrudan veya dolaylı olarak kabul edemezler. Temsilcilik ve hakemlik yapamazlar. beş ve son olarak milletvekilleri yabancı bir devlet veya milletler arası bir kuruluş tarafından verilen idari ve siyasi, ücretli herhangi bir işi veya görevi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kararı olmadıkça kabul edemez. Bu iş ve görevleri yapmakta ısrar eden milletvekilleri az önce anlattığımız gibi genel kurul kararıyla milletvekilliği sıfatını kaybedebilirler. Milletvekilliği sıfatının kazanılması ve sona ermesini de kısaca anlatmış olduk. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.